Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, at altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2751 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2751 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 4530 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 4607 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 9087 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9206 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 18.146 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.356 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 18.532 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.812 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 18.650 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.834 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2330 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2039 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2690 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2520 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.